Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular, Kelebekçiler kanalından herkese şu yavrum gelsin. Çünkü bir tane posta çektim. Çok güzel bir beyaz posta. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar sadece gagası siyah. Geriye kalan her yeri beyaz. Gel gel gel. Kanadı banttan yeni açılmış kuşun. Gel gel gel. Şu kümesi açalım. <clears throat> Hala tepede kuşlarım var arkadaşlar. Kuşun güzelliğine bakın. Benimkiler geberdi. Yorgunluktan. Hadi bismillah. Şşş, sakin sakin. Çık oradan, çık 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 çık. Benim postalar da dışarı çıksın ki görsün en azından. Gel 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 gel. Bak daha yeni geliyorlar ağalar paşalar. Daha tepede daha var çok. Çok kuşumuz var tepede. Bu hangisi? Beyazlardan bir tanesi ama. Şimdi bakalım. Alabilecek miyiz? Gel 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 gel. Bir şansımızı deneyelim. Ulan tipleri açsam. Aç bu kuş. Aç belli. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Bak benim kuşa bak. Aşağı indir. Süpersin. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir posta lan? Gel. Şşş. Gel gel gel. Ah erkek. Gel. Gel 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 gel. Ulan bak bak. Gel gel gel. Gel gel gel. Kuşu kaldıracak. Kuşu kaldıracak. Gel gel gel. Kuşu kaldıracak. Görüyorsun değil mi? O kadar kızmış ki. Bak hayvan iniyordu ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kuşun kanadı yeni banttan açılmış. Gel gel. Ah kaplan ah. Bak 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 gene gitti. Gel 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 gel. Tipleri açmam lazım abi. Bak gel gel gel. Ah senin Allah senin cezanı vermesin. Gel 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 gel. Tipleri mecbur açmam lazım arkadaşlar. Yoksa bu kuş kalkıp gidecek. Yavru mavru ne var? Hepsi karışacak. Hadi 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 hadi. Çık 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 çık. Karışsın, yapacağım bir şey yok.
Yapacak hiçbir şey yok. Bak bak. Ben neyin peşindeyim? Bunlar neyin peşinde? Bak bak. Oğlum benim sana dışarıda ihtiyacım var şu anlık. Geç şuraya. Gel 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 gel. Ulan. Yok böyle bir şey ya. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Huysuzluğu gördünüz değil mi? Gel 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 gel. Heh. Zar zor indirdik hayvanı be. Gel gel. Tepede bir tane arabam kalmış. Unutmayalım da. Sağda solda sonra <clears throat> yamyamlar kuşu şey yapmasın. Aa, şeyin kanadı geri gelmiş. Çikolata tipin kanadı oturmuş gene. Umarım bizi gene dışarılarda gezdirmez. Bak diğer yavrulara bak. Onlar da pırpırlanıyor. Gel gel gel. Gel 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 gel. Üste çıksın bu sefer sıkıntı yok. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel. Gel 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 gel. Aç hayvan abi. Hayvan bayağı aç bak. Bir iki tane yem yesin bak, tipi gitmiş yanına. Güzel. Yesin abi yesin ver. Gel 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 gel. Ya var ya ah. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Kaplanın bana yaptığı hareketi gördünüz değil mi? Tabii ki gördünüz. Heh. Sen ancak yeme gel. Ancak yeme gel ha. Yem olmazsa gelmez buraya. Yürü. Yürü o yana. Yürü. Hadi posta. Hadi yavrum. Bak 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 bak. Çikolataya bak. Bak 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 bak. Gene inşallah gene aynı huysuzluğunu yapmaz. Vallahi bu sefer seni ömür billah kalacak vaziyette makas atarım sana. Aa tipler. Çat çat pat pat. Eyvah eyvah. Ama yavruya bak yavruya. Sakin. Sakin. Hop indi bu yavru. Benimkiler yanına gidip gelmeye başladı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gel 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 gel. Güzel bir posta. Gerçekten güzel. Dişi çıkarsa bak erkeğim var. Kimseye bunu vermem, bana lazım çünkü. Bana lazım olan kuşu biliyorsunuz. Filocular kolay kolay zaten marka takmıyor.
Kalkmadı değil mi? Oğlum niye çatır diyorsun? Bak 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 yavruyu götürdüler. Allah sizi ne yapmasın. Bak bak bak. Sen, ulan deli misin? Bak bak. Aa dönecek, oranın içine girecek. Ulan beni var ya. Ah posta. Hadi posta, hepsi indi kalktı, sen de gel. Ulan tipler, Allah sizi nasıl biliyorsa ya. Oğlum sizi bilerek uçurmadım bugün. Biraz dinlenin diye ama yerinde durmuyor arkadaşlar kuşlar. Uçmaya alıştı ya. Şimdi bir sese hepsi parlar ama şu postayı bir alalım. Gel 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 gel. Heh, benim posta gitti ona. Benim posta ona gitti. Bu sefer gitti, gördüm onu. Gerçekten gördüm arkadaşlar. Bir saniye izninizle. Şu yemi de sağlama çekeyim. Ana kalktı mı lan kuş? Kuş nerede? Arkadaşlar. Kuş nerede? Kalktığını görmedim ben. Burada da yok. Ulan sokak arasından gitti mi yoksa? Allah Allah. Nerede? Burada da yok. Arkadaşlar. Kuş nerede? Yanaşamıyorum, üstlerine doğru gidemiyorum fazla. Postayı bulmaya çalışıyorum. Ana. Bak nereye inmiş. Bak bak bak. Allah seni nasıl biliyorsa ya. Görüyor musunuz arkadaşlar nereye inmiş? Kalkmış, haberimiz yok. Kalk posta orada mı? Kalksana. Kızım sizi var ya. Bir bıraktım iyicene hantallaştınız ha. Gel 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 gel. Ulan kuş kalkmış oradan. Haberimiz yok. Gel gel. Açlıktan bitmiş arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kalkacak bu kuş. Gel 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 gel. Gel kızım gel gel gel. Bak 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 nasıl gidecek şimdi bak. Seyret. Seyret arkadaş, bak nasıl gidecek kuş. İzleyin bak. Bu kuş normal bir posta değil. Hadi kızım. Ya gidecek. Gel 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 gel.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Hadi be güzelim. Gel, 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 gel. Yok, kıpraştı, güzel. En sevdiğim sahnelerden biri arkadaşlar bu. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Oğlum bana götünü dönme. Gel, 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 gel. Yüzünü dön bana, yüzünü. Heh, tipim gitti oraya. Çok güzel. Diğerleri de giyinse yanına süper olur. Hadi kızım siz de yanına gidin. Hadi. Ya uçmayın ha. Gel, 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 gel. Gel kızım. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel kızım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel kızım. Gel, gel, gel. Mermi gibi kalkıyorlar çünkü. Kalkmasın. Şuranın üstüne. Gel, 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 gel. Gel. Hadi lütfen hadi. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Çok güzel bir posta arkadaşlar. Tertemiz bir kuş. Ben videoyu duraklatayım. Çok uzayacak. Geldiği zaman devam edeyim.